Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim, geçtiğimiz hafta dersimizde biliyorsunuz dil bilgisi çalışmalarımızı yaptık. Zarflar konusunu tamamladık ve bu konuyla ilgili biliyorsunuz sorular çözdük. Aynı zamanda kitabımızdaki zarf konusuyla ilgili soruları, etkinlikleri yaptık. Bugünkü dersimizde de ünite sonu değerlendirme sorularını yapalım ve bütün bir konuyu bu sorularımızla cevaplayalım. Hem konumuz pekişsin hem de eksiğimiz varsa tamamlamış olalım. Bu yüzden kitabınızı da elinize alıp bakarsanız, oradan da bakarsanız daha faydalı olur. Değilse şimdi ekrandan zaten soruları göreceksiniz ve birinci soru şöyle. Metnin yapı unsurlarını belirleyiniz. Sevgili arkadaşlar, metnin yapı unsurları dediğimizde bu bir tiyatro eseriydi. Dikkat edin, sahne vardı ve karşılıklı konuşmalar vardı. Parantez içlerinde nasıl davranmaları gerektiğini söylüyordu. Dolayısıyla burada bir dramatik örgü var. Tiyatrolardaki örgüye biz dramatik örgü diyoruz, olay örgüsüne. Tamam mı arkadaşlar? 2. Mekan, zaman, kahramanlar var ve arkadaşlar bunlar bir tema etrafında ne yapmış? Oluşmuş, ortaya çıkmış. 2. Metinde geçen tiyatro terimlerini tespit ediniz. Değerli arkadaşlar, orada sahne vardı, perde vardı. Dikkat ederseniz ondan sonra karşılıklı diyaloglar var, konuşmalar var ve sevgili öğrencilerim birinci perde diyor, perde bir, sahne bir diyerek dikkat ederseniz bunları ortaya koyuyor ve bunlara biz tiyatro terimleri diyoruz değerli öğrenci. Bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. Diyor ki tiyatro metninin türü ve özellikleri hakkında neler söylenebilir? Sevgili öğrencilerim, bu metne biz modern tiyatro örneği diyebiliriz. Modern tiyatro batıdan edebiyatımıza geçen bir tiyatroydu biliyorsunuz. Trajedi, komedi, dram şeklinde ele alınabiliyordu. Buna biz trajedinin özelliklerine uyuyor diyebiliriz. Çünkü şiirsel bir dil kullanımı, deyimler ve özlü sözlere yer verilmesi, tamamına baktığımız zaman trajedinin dil özelliklerine uygun argo ve çirkin sözlerin kullanılmaması, yazarın burada eleştirel bir tutumu benimsemiş olması, diyalog, iç konuşma ve gösterme anlatım tekniklerini kullanması bu türün bir özelliği olarak karşımıza çıkıyor ve bu türü bize andırıyor arkadaşlar. Bize verilen metinden bunu çıkarıyoruz. Tabii metnin tamamını okumak en doğrusu ama buradan bunu söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi 5. soruda bize sevgili öğrenciler metinden zarfları bulmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar birkaç tane söyleyelim. Kalanlarını siz bulun. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde zarfları işlemiştik. Şimdi bakalım. Kanuni'nin sarayında bir salon, bir ikindi sonrası. Şimdi ne zaman, Sorusunun cevabını veriyor değil mi? Bir ikindi sonrası. Burada bir zarf görevinde kelime grubu görüyoruz. Dışarıdan uğultu halinde gürültüler gelmektedir diyor arkadaşlar. Nereden geliyor? Dışarıdan. Nasıl geliyor? Uğultu halinde. Burada uğultu halinde derken bir zarf görevi ne yapmış? Göstermiş arkadaşlar. Evet. Ara sıra top sesleri. Nasıl? Ne zaman? Ara sıra. Bakın zarf olduğunu görüyoruz. Şimdi aşağıdaki diyaloglara bakalım sevgili öğrenciler. Mesela burada ne diyor bakın. Rüstem az uzakta kalmıştır. Uzakta kalmış kim? Rüstem. Nasıl kalmış? Az uzakta. Bakın burada az uzakta bir miktar zarfı. Bu sessiz oyun bir an sürer diyor mesela. Ne zaman, ne kadar sürer? Bir an sürer. Bakın fiili ne yapmış? Nitelemiş gördüğünüz üzere sevgili öğrenciler. Burada da bir zarf tümleci olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve devamında da bunları görüyoruz. Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları niteleyen, onların önüne gelen, yani fiile nasıl sorusunu sorduğumuz zaman cevabını nasıl, ne zaman, ne kadar sorusunu sorduğumuz zaman aldığımız cevapların hepsi nedir? Zarftır sevgili öğrencilerim. Bunu sizler cümlelerin içinde ne yapacaksınız? Bulacaksınız. Mesela bak, Haseki'nin korkusunda aradığı şeyi bulmuş gibi hilekarca ona yaklaşır. Nasıl yaklaşır? Hilekarca. Mesela orada zarf olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi sevgili öğrencilerim gelelim. Nereye gelelim? Sorularımıza gelelim. Test sorularımıza gelelim. Altıncı soru şöyle. Aşağıdaki terimlerden hangisinin tanımı yukarıda verilmemiştir? Sevgili arkadaşlar, okuduğumuz zaman hemen görüyoruz ki Edirne seçeneği replik verilmemiş. Siz de videonun başında sorulara baktınız. Replik yok ama diğerleri mevcut. Oyunda tek kişinin kendi kendine konuşması, dışa verilen iç ses. Mesela kişinin kendi kendine konuşması nedir arkadaşlar? Monolog. Metin dışı o an akla geldiği gibi hareket etme, söz söyleme, doğaçlama yapma. Nedir? Tuluat. Evet, bizim geleneksel tiyatromuzda bu çok kullanılır. Perde gerisinde oyunu metinden takip eden ve unutulan sözleri fısıldayarak oyunculara hatırlatan kimse. Suflör. Evet, gelelim diğerine. Düşünceleri ve duyguları kimi kez müzik, kimi kez çeşitli eşyalar eşliğinde, kimi kez dansla ya da gövde ve yüz hareketleriyle yansıtma biçiminde amaçlayan sözsüz oyun. Bu da pandomimdir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla replik burada Görünmüyor, söylenmemiş. Gelelim 7. soruya. Aşağıdakilerden hangisi trajedi ile komedinin ortak özelliğidir? Sevgili öğrenciler, trajedi ile komedinin ortak özelliği bize verilen şıklarda 3 birlik kuralına uyulmasıdır. Ama diğer şıklar doğru değildir. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini doğru cevap olarak kabul ediyoruz. Gelelim 8. soruya. Yukarıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen kavramla uyuşmamaktadır? Denizli seçeneği, yani 4. cümle. Diyor ki 4. cümle, duygu ve düşünceleri yüz ifadeleriyle yansıtma işi jest. Hayır, bu mimiktir arkadaşlar. Jest değil, yüz ifadeleriyle yansıtmaya biz mimik diyoruz. Jest, el ve kol hareketleriyle duygu ve düşünceleri yansıtma kavramıdır. Bu yanlıştır. Diğer şıklar doğrudur. Gelelim bir diğer soruya, 9. soruya geliyoruz arkadaşlar. Burada 3 tane noktalı yerler verilmiş, boşluk bırakılmış ve buraya hangileri sırasıyla getirilirse doğru cevap verilmiş olabilir diyor. Sevgili arkadaşlar, burada Adana seçeneği doğru cevaptır. Entrika komedisi olayların seyircide merak uyandıracak şekilde düzenlenmesiyle güldürmekten başka bir amaç gözetilmeyen komedi türüdür. Karakter komedisi ise günlük yaşamda her zaman rastlanabilecek insan kusurlarını belli tiplerden hareketle konu edinen komedi türüdür ve töre komedisi ise bazı töre ve gelenekleri eleştirel bir tutumla yansıtan komedi türüdür. Dolayısıyla Adana seçeneği doğru cevaptır sevgili öğrencilerim. Zaten 3. maddede de orada töre ve gelenek dediği zaman hemen bize ne yaptı? Bir çağrışım yaptı değil mi arkadaşlar? Buradan da çıkarabiliriz. Zaten 3 oradan çıkardığımız zaman C, D, E'yi elemiş oluyoruz. A ve B içinde de bunu kolaylıkla yaparız. Gelelim 10. soruya. 10. soruda da bir arkadaşlar tiyatro metninden alınan bir bölüm verilmiş. Hemen bakalım. Perde açıldığında sahne boştur, hareket eden bir tren sesi. Biraz sonra önde gazeteci, arkasında makasçı içeri girerler. Makasçı gazetecinin büyük bir doktor çantasını andıran el çantasıyla küçük valizini taşımaktadır. Gazetecinin elinde portatif bir teyp vardır. Boynunda fotoğraf makinesi asılıdır. Vakit akşam üzeridir. Gazeteci: demek yarın sabaha kadar buradayız ha, yapma yahu. Makasçı elektriği yakar. İyi, bak burada telefon varmış. Şuradan ilçeye bir telefon etsek, bir taksi çağırsak olmaz mı? Makasçı: zaten 2 taksi var beyim ama bu saatte kimse gelmez buraya. Yol çok bozuk. Hava da karlayacağına benziyor. Ama bugün ekspres günü, bakarsın yolcu treni olur, onlarla dönersin. Ya da çiftlikten bir traktör falan gelir.
Gazeteci. İstanbul Ekspresi değil mi? Kaçta oluyor burada? Makasçı. Kolundaki saate bakar. 19.11'de gelmesi gerek. Erhan Bener'e ait Hızır Doktor adlı oyundan alınmış bir bölüm arkadaşlar. Şimdi soru bununla ilgili. Yukarıdaki metinle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar Bursa seçeneği trajedi türünde bir tiyatrodan alınmıştır diyor. Arkadaşlar burada tiyatroya özgü, trajediye özgü özellikleri göremiyoruz. Çünkü zaman öğesine değinilmiş, oyuncuların hareketleri parantez içinde verilmiş, diyaloglara yer verilmiş, yalın bir dil ile yazılmıştır. Biliyorsunuz yüksek bir dille, özlü bir dille ne yapılır? Yazılır trajedi. Bir de bize verilen bölüm bunu anlayacak yeterlilikte de değildir. Tamamına bakmamız lazım. Bize verilen bölüme baktığımız zaman bunun trajedi olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Bundan ötürü Bursa seçeneği doğru cevaptır diyoruz. Ve geliyoruz 11. soruya sevgili öğrencilerim. Trajedi türü ile ilgili olarak aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar şıklara baktığımız zaman Denizli seçeneği yanlıştır. Kahramanlar halktan kişilerden seçilir. Hayır. Trajedilerde kahramanlar üst zümreden seçilir. Halktan seçilmez. Kral, kraliçe, tanrılar gibi yüksek zümreden insanlardır trajedinin kahramanları. Bunlarla ilgili de zaten geçmiş derslerimizde de soru çözmüştük. Ve bir başka soruya gelelim. 12. sorumuzda da gene bir tiyatro metninden bir bölüm verilmiş. Burada hemen bakalım. Hüseyin, Rüstem çay getir. Hamdi göbek atarak girer. Hamdi, bugün 53 Kasım Perşembe, deliniz hayırlı günler diler. Osman, vay anam vay, banka reklamı gibi. Hasan, Demir Hamdi bu, demir gibi maşallah. Hamdi, Demir Hamdi hayırlı işler, pardon, hayırlı kahveler diler. Tahir, yahu bu ne kibar deli, pardon diyor. Salih, tabi şehir delisi bu, kibar olacak elbet. Rüstem çayları dağıtır, Hamdi'ye de verir. Rüstem Hamdi'ye, seninki paşa çayı, su kattım içine. Hamdi bir dikişte içer. Eline sağlık kahveci güzeli. Rüstem, tövbe tövbe. Osman Hüseyin'e, demedim mi, demedim mi? Hele Rüstem'in yüzüne bak. Hüseyin gülerek, he vallah, Rüstem'in köpüğü kaçtı. Üstün Dökmen'e ait bu oyundan alınan sorumuzu şimdi cevaplıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri bu parçadan hareketle doldurunuz demiş sevgili öğrencilerim. A. Bu metinde anlatım nokta nokta şeklindedir. Nasıl? Karşılıklı konuşma, yani diyalog şeklindedir. B seçeneği. Tiyatro metninde oyuncuların sergilemeleri gereken davranışlar nokta nokta içinde verilmiştir. Yay, ayraç içinde verilmiştir. C. Bu oyun kişilerin ve toplumun aksayan yönlerini güldürücü öğelerle iç içe yansıttığı için Komedi türündedir diyoruz değerli öğrenciler. Ve geliyoruz 13. soruya. Yukarıdaki numaralanmış unsurlardan hangisi tiyatro ile ilgili değildir? Arkadaşlar Bursa seçeneği değildir. Tiyatroda bakış açısı olmaz. Çünkü tiyatronun bir anlatıcısı yoktur arkadaşlar. Tiyatroda her oyuncu kendisi kendisinin anlatıcısıdır sevgili arkadaşlar. Bakış açısı anlatmaya dayalı metinlerde olan bir unsurdur. Dolayısıyla yer, zaman, dramatik örgü, çatışma tiyatrodaki unsurlardandır, yapı unsurlarındandır. Arkadaşlar anlatmaya bağlı metinlerde de yapı unsuru değildir. Fakat bakış açısı yapı unsurlarını tamamlayan bir unsurdur. Dolayısıyla tiyatroda bakış açısı olmaz. Her oyuncu kendisi kendisinin bakış açısını, kendi bakış açısına göre oyunu sürdürür ve anlatıcısı olur. Dolayısıyla Bursa seçeneği doğru cevap. Gelelim 14. soruya. Bu soruda şöyle deniyor. Bu paragrafta numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Türk sanatçılar tiyatroyu halka aydınlatma ve bilinçlendirme konusunda faydalı bir araç olarak gördüler. Doğru. 2. Batılı anlamda tiyatro Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde girmiştir. Evet değerli öğrencilerim. 1870 yılında Güllü Agop Osmanlı tiyatrosunu kurdu. Evet. Dördüncü cümle. Tanzimat sanatçıları batıdan çeviriler yaptılar. Evet. Özellikle ilk planda Molière'den. Ve Namık Kemal ilk Türkçe oyunu olan Şair Evlenmesi'ni yazdı. Hayır arkadaşlar. Beşinci cümle yanlış. İlk Türkçe oyun olan Şair Evlenmesi'ni İbrahim Şinasi Efendi yazdı. Yani Şinasi yazdı. Bu da bir komedi içeriği olan bir eser. Yanlış evlilik, görücü usulüyle evliliği eleştiren bir eser. Dolayısıyla Edirne seçeneği doğru cevaptır. Burada yanlışlık yapılmıştır. Ve değerli arkadaşlar gelelim diğer soruya, son soruya. Burada biliyorsunuz bir doğru yanlış sorusu var. Bilgi ağacı şeklinde. Diyor ki Türk Edebiyatı'ndaki ilk komedi örneği Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseridir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Bir diğer soruda Yeniçeri Ocağı'nın ileri gelenleri Kara Murat, Bektaş, Mustafa Ağalar ve Kethüda Bey bekleşmektedirler cümlesindeki altı çizili kelime zarftır. Bakıyoruz ileri kelimesi. Evet, ileri, geri, yukarı, aşağı gibi kelimeler nedir? Zarftır. Aynı zamanda bunlar fiilleri, fiilimsileri niteler. Burada da fiilimsinin önüne gelerek nitelemiş, doğru, zarftır. Ve çıkış hangisi bakalım? Oyuncuların dekor gereği kullandığı eşyalara ve dekora yardımcı sahne eşyalarına aksesuar denir. Doğru mu? Evet, doğru. O zaman arkadaşlar çıkışımız birinci çıkıştır diyoruz. Bu şekilde sorularımızı tamamlamış oluyoruz. Evet değerli öğrencilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ünite sonu ölçme değerlendirme sorularımızı yaparak hem dil bilgisi çalışmaları hem tiyatro konusuyla ilgili Test sorusu, klasik soru ve diğer farklı sorularımızı cevaplamış olduk. Sizler de bu yaptığımız cevaplardan hareketle kitabınızdaki soruları işaretleyin ve onları tekrar bir gözden geçirin. Bu şekilde ünitemiz tamamlansın, konumuz pekişmiş olsun sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, videomuzun sonunda hepinize sevgiler sunuyorum. Hepinize mutlu, sağlıklı bir gün diliyorum. Bir sonraki dersimizde yeni konumuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Değerli takipçilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Kürümmedya kanalının katıl butonu özelliği açılmış bulunuyor. Katıl üyelerimize yönelik avantaj paketlerimiz yer alacak. Kategorileri ve avantajları incelemek için katıl butonunu tıklayarak bilgi edinebilirsiniz. Avantajlardan faydalanmak ve çorbada benim de tuzum olsun diyorsanız kanalımıza katılımınızı bekliyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Abone olmayı ve paylaşım yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.